Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım.
Welcome to Mobile Legends!
Ee, uzun zamandır video çekemedim.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
O yüzden kusura bakmayın.
Smash them!
Şimdi de ee, sıralı girmiştik.
All troops deployed.
Karşı taraf az önce de gördüğünüz gibi iki tane A D C, iki tane tank yaptı. Bizde de iki büyücü var da tank alan olmayınca ben de Lolita alayım bari dedim. Şimdi ee, Lolita'ya da sırf tank çıkmak istemiyorum. Birazcık hasar vursun istiyorum. Takım destek çıkacağız. Yani e, bence en iyi hasarı burada Dyrroth'la Leslie'yi vuracağı için oyun başı. Zaten görevimiz de Leslie'yi kastırmak olacak.
Initiate retreat! Life will one day run out on us all.
İşte yani Tigreal ortada mı? Harley burada. Biraz saçma oynuyorlar ama Harley de geldi.
Also meaningless.
Hata. Leslie'yi kaçırma onu. Kaçırma onu Leslie.
First blood. Life will one day run out on us all.
Geriye de geldi. İşe bak ya, Tigreal tek başına kule iteceğim diye uğraşıyor.
A painless lesson is also meaningless.
Oynarız ya, Leslie biliyor baya. İlk kere de zaten Leslie'yi aldırdık. Kaçmasın.
Life will one day run out on us all.
Of. İyi kaçtı ama. Leslie'ye koruma atalım bir. Onu da tutturduk. Şu örümceği de alalım.
I am your shield.
Ses nasıl geliyor acaba? Tamamen açtım ama. Yine kaçtı.
One day run out on us all.
O bu tarafa gelmemiş miydi ya? Leslie ölmedi.
Initiate retreat. An enemy has been slain.
Tigreal da çok fazla dayanamadı. Belli yani. O onu alsın da. Harley yine buralarda dolanıyor.
Also meaningless.
Tutarım ben şimdi onu ya. Hop, kaçırma. Yine kaçtı adam ya.
Initiate retreat.
Turtle resurrecting soon.
Tabi her zaman da tut- tutturamıyoruz yani. Güzel, ayakkabı da çıktı. En azından biraz hızlanır. Dolanırız biraz ortalıkta.
Enemy has been slain.
Güzel, Tigreal öldü.
Life will one day run out on us all.
Benim ulti de açıldı.
Your team destroyed a turret.
Hadi.
An enemy has been slain.
Güzel.
Request backup. I am your shield.
Kanka ta oraya kadar gidemem ben ya. Yetişemem zaten, sen git de. Ama fazla açılma, gel buraya.
I detest war. Initiate retreat. Life will one day run out on us Initiate retreat.
Hazır manada kalmadı. Ben bir üst yapayım da. Dyrroth'la parça alır zaten kaplumbağayı ya.
An ally has been slain. Request backup. Test war. An ally has slain the turtle.
Güzel, Dyrroth aldı. Lesley geri dur biraz.
Initiate retreat. Our turret has been destroyed. Initiate retreat. Killing spree. Our turret is under attack.
Güzel. Güzel. Lesley bayağı iyi kasıldı Lesley. Oynuyor.
Don't worry, my friend. I am your shield.
Gördü mü ki acaba ya? İnşallah görmemiştir.
I detest war.
Görmemiş. Gel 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 gel. İşte büyük hata mesela bu. Lan ne oldu öyle?
Initiate retreat.
Hop.
You have slain an enemy.
Güm. Tam kafasına. <laughs> Aynen aynen kanka, güzeldi.
A painless lesson is also meaningless.
Şimdi yer değiştirdiler bakın. Harley iki öldü. Ortaya geldi mide.
Don't worry, my friend. I am your shield.
Lesley bir gel ya.
An enemy has been slain.
Tamam. Tigreal da öldü. Ah, yine kaçtı be.
Life will one day run out on us all.
Neyse biz şöyle Lesley'in yanına doğru gidelim de.
A painless lesson is Your team destroyed a turret.
Kasılmışken öldürtmeyelim adamı.
I detest war.
Your team destroyed a turret.
Şimdi yine uğraştım böyle e, video çekmek için.
Turtle resurrecting soon. I am your shield.
Ne bileyim bazıları fitliyorlar. Şöyle kaçma. Tutturabilirsek. Tuttu. Sersemledi. Kaçırma onu.
You have slain an enemy.
Carry. Güzel güzel. Kaçırma. Kaçırma. Çekil oradan.
Mega kill.
O da güzel. Tamam. Çık oradan. Leslie çık oradan. Çık Leslie.
Initiate retreat.
Uf, ultisini yedi.
Shut down.
Tamam. Franco da öldü.
An enemy has been slain. Enemy double kill.
Derken ben de öldüm. Biz biraz kaşındık. Belli. Çok girdik kanka.
An ally has slain the turtle.
Yani fena değil, en azından Harley'i düşürdük. Kerry'i düşürdük. Franco'yu düşürdük. Eh yani fena değil. O da fark etmiş aynen kanka diyor. İşte e, az önce anlatıyordum ya, video çekecek oluyordum.
Initiate retreat.
Ne bileyim bazıları fitliyor, bazıları bu M S falan hala var.
Don't worry, my friend. I am your shield.
Yani denk geliyor bana.
Request backup. Request backup.
Ya da ne bileyim videosunu attığım ee,
Is also meaning shut down.
ne stun yedim ben ya.
Killing spree. An enemy has been slain. Double kill.
Çekil çekil. İşte videosunu attığım kahramanları almam gerekiyor. Onları da oynamak istemiyorum.
Our turret has been destroyed.
Yani videosu var diye çekmek istemiyorum.
Triple kill.
Farklı olsun istiyorum da.
I detest war.
İşte Lolita iyi denk geldi yani.
Your team destroyed a turret. Initiate retreat.
Şu kuleyi biraz daha mı isteyecek?
I am your
Leslie de aşağı gitti ama. Onlar Tigreal'lı yerler ya. Dairot da gelseydi iyiydi ama.
is also meaning.
Çekil çekil çekil.
Unstoppable.
Dedim yani. Tigreal yerler onlar orada.
I detest
Tigreal da niye tek geziyor ki? Ben Leslie'den ayrılmıyorum. Abi bu Harley ne oynak çıktı ya.
Don't worry, my friend. I am your shield. Request backup. Request backup. Turtle resurrecting soon. I detest war.
Les gel artık gel. Ha? Tuttum. Çıktım. Hadi siz de güzel.
Monster kill.
Güzel. Leslie'yi çok iyi vuruyor Leslie.
Your team destroyed a turret.
Güzel bir doş daha. Abi yine kaçtı ya. Kaçırma, kaçırma.
Don't worry, my friend.
Vurdum.
I am your shield.
Ölmedi mi o?
An enemy has been slain.
Tigreal da gelip gelip bana dalıyor ya.
An ally has slain the turret.
Yoksa parçaya mı dalıyor?
Godlike.
Mega kill.
Evet. Parçaya dalıyor.
Request backup.
Şu an yani Tigreal'la parça arasında bir mevzu var da ben çözemedim. Ana. Sur verdiler. Biraz kısa sürdü ama ne yapalım. Neyse, iyi oyundu. Güle güle.